İlginç Oyuncaklar Sahne 1. İlk önce oyuncaklarımızı tanıyoruz. Spidey çok karizmatiktir. Ağ atar, sünger, zıplar, deli dolgundur. Büyücüdür ayrıca. Tokat atar. Dört kol. Dört kolundan her marifet gelir amına koyayım. Diğer adı da Yeşil Dev Adam. Çok sinirlidir, çok güçlü. Oyunumuzun baş oyuncusu Mehmetçik. Bir askerdir. Vatanı için her şeyi yapar. Ve ben Deniz Yusuf Alçiçek sen.
Çok sinirliyim.
Gebertirim lanet olası pislik şeyi.
Gebertirim.
Lan.
Ne yaptın lan? Vurdun beni. Ölüyorum.
Ben Mehmetçiyim ulan. Vatanım için canımı vereceğim. Ulan bana bak. Hadi lan buraya, çok kaşın. Diyordun lan sen. Vereceksin diyorum. Öldürdün beni lan. Allah belanı versin. Lan. Tın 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 sen kimsin lan? Şak. Tın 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 tın. Kimsin oğlum? Lan ne ettin?
Lan ben Alman askeriyim.
Kafanı kıracağım lan. Çabuk ağlarımı çöz seni pislik. Çözmeyeceğim lan, gel lan buraya. Al lan sana. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Ulan hepinizi öldürdüm. Ben aranızdaki olarak karışmıştım. Ben Alman askeriyim lan. Ben Alman askeriyim.
Öldür.
Ah, ah, ölüyorum. Ah. Şaka yaptım ulan. Sen nasıl arkadaşıma karşısın? Gel lan buraya. Aa, beni çok sinirlendirdin dostum. Bunun bedelini ödeyeceksin. Gel lan buraya.
Zink.
Al kafanı duvar derim. Aa,
O da öldü. O da şehit oldu. Nasıl arkadaşlarımı öldürürsün lan yavşak?
Böyle seni öldüreceğim işte.
Ulan. O zaman şu zalim Alman askeri kazandı. Ta ki ülkeye ikiz kardeşler girene.
Burada tek tane öldüren biri varmış. Beni sağlam ona. Gebertin ulan ulan geberdin.
Ve beni öldüreceksin.
Ulan.
Elinde göreyim.
Abi. Abi.
Ve herkes şehit olmuştur. Tek kalan Sünger ikiz kardeştir. Ve o da dayanamayıp Mehmetçiği canlandırır. Ve Mehmetçik de Sünger Bob'u vurur sonra kendini. Ve o böylece biter.